Çalışayım. Şimdi e, üçüncü göz dediğimiz şey illaki e, dışarıdan bir e, farklı bir devlet yapısı veya bir uluslararası kurum kuruluş anlamına gelmiyor. Evet, e, dünyada benzer çatışmalı e, süreçlerin çözüm örneklerinde e, taraflar arasında farklı ülkelerin veya işte e, barış diplomasisi konusunda deneyimi olan uluslararası heyetlerin devreye girmesiyle ilgili e, pratikler oldu. Bunu hepimiz biliyoruz ve aslında bu, bu tarz e, pratikler de orada yaşanan süreçlere hep e, katkı sonucu, katkı sunucu e, pozisyonda oldu. E, bu anlamda Türkiye'nin de yani e, üçüncü göz olarak içerisinde yer almış olduğu müzakere ve barış süreçleri var. Yani Filipinler'le Moro arasında, bilmem İsrail'le e, Filistin arasındaki o süreçlerde e, Türkiye'de bir e, hani üçüncü göz olarak o tarz çalışmalar içerisinde yer almış bir ülke e, konumunda. Dolayısıyla e, hal böyleyken e, bu kadar cepheden bir e, direnç koymalarını e, anlamak mümkün değil. Üçüncü göz dediğimiz şey bir hakem heyeti, yani taraflar arasında ihtilafların oluşması durumunda veya tarafların taahhüt ettiği yol haritası ve takvimlendirmeye e, uyulmaması durumunda hangisinin süreci ihlal ettiğine dair bir gözlem gücü diyebiliriz. Ama bütün bunlar diyelim ki böyle kabul edildi ve e, buradaki direnç noktası e, önemsendi, aşılamadı. E, bu durumda e, hani e, sizin e, e, emperyal e, güç üzerinden e, tanımladığınız dışarıdan bir e, yapının devreye girmesine gerek olmadan da kendi içinizden bir mekanizmayla üçüncü gözü oluşturabilirsiniz. Örneğin parlamento bünyesinde bir barış ve demokrasi komisyonu oluşturursunuz veya e, parlamento dışında e, barış ve demokrasi platformu gibi bir platform oluşturursunuz. Orada bütün toplumsal kesimlerden, işte e, bütün e, siyasi e, görüşlerden insanları da e, kapsamayı esas alarak e, mümkün olduğunca objektif, bilimsel, dünya örneklerine hakim ve barışla ilgili de kaygısı olan bir yerden bir mekanizma oluşturursunuz. Böylece hem e, o kaygılarınız giderilmiş olur. Yani hem e, bir e, emperyal gücün müdahale e, alanına girmesiyle ilgili o durumun önüne geçersiniz. Hem de işte e, ben kendi çözüm modelimi yaratmak istiyorum, dışarıdan hiç e, buraya müdahale e, istemiyorum şeklinde öne konan o e, e, savunmayı e, yani e, açmış olursunuz. E, o nedenle üçüncü göz illaki dışarıdan bir heyetin e, dahiliyle oluşacak bir şey değil. İçeriden de e, dediğim gibi oluşturacağınız bir yapıyla parlamento içi veya parlamento dışı veya tümüyle sivil toplum üzerinden böyle bir şey e, oluşturup e, süreci takip edebilirsiniz. E, burada e, tabii e, e, niyet çok önemli. Yani e, bu e, yürüyen süreçle ilgili hani e, nihai bir e, barışı artık e, ne pahasına olursa olun olsun e, gerçekleştirip gerçekleştirmeyelim doğrultusunda e, bir e, çalışma takvimi mi oluşturulmuş? Yoksa e, şöyle bir zaman kazanalım, e, işte içerideki ve dışarıdaki gelişmelere, konjonktürel değişimlere bir bakalım. Hani o süreç içerisinde belki kararlarımızı da değiştirebiliriz, belki pozisyonumuzu değiştirebiliriz e, şeklinde mi e, ele alınıyor? E, bu, bu, bunun netleştirilmesine ihtiyaç var. Ve yani e, benim geçmiş e, e, deneyimlerden de hani okuyabildiğim kadarıyla eğer e, nihai barışla ilgili bir karar var ise e, üçüncü gözün e, denetimiyle ilgili içeriden olsun dışarıdan olsun e, alabildiğine rahat olmak lazım. Yani bu tarz süreçler zaten e, hani bir tarafın kendi doğrusunu dayatması üzerinden e, sonuca gidecek e, süreçler değildir. Neticede işte karşılıklı olarak e, bir takım e, esneklikler gösterirsiniz, e, işte uzlaşmaya dönük bir takım yapıcı çabalar gösterirsiniz. Bir e, orta noktada buluşur, e, toplumsal sosyolojinin tamamını kapsayacak şekilde, onları rahatsız etmeyecek şekilde bir çözüm önerisiyle sonuca gidersiniz. Bunu böyle bir e, e, sivil yapının e, veya taraflar dışındaki bir yapının gözetlemesinde, denetlemesinde veya zaman zaman önerilerle geliştirmesinde e, bence bir sakınca e, olmaması gerekir. E, tabii öte yandan hani e, Numan Kurtulmuş ve Erdoğan'ın bu anlamda e, yapmış olduğu açıklamalarla e, haklı olarak hani e, e, şeffaflıkla ilgili durum ve parlamentonun e, şu anda e, mevcut pozisyonunu sordunuz. E, yani tümüyle katılıyorum. Burada hani e, Foucault'un e, sözünü hatırlamak gerekir. Söylem eylemdir der. Yani bir anlamda e, söyleminiz eyleminizle e, e, uyumlu olmalıdır. Söylem bazında bunları söyler de işte pratikte bunun tam tersi şeyleri e, hayata geçirirseniz veya bunun için e, kılınızı kıpırdatmayacak bir noktadan e, davranırsanız e, o durumda inandırıcılığınız olmaz. Meclisin bu süre içerisinde yapabileceği çok fazla şey vardı. Ama bir şey e, yapılmadı. Yani e, ben e, burada e, hani muhalefeti de katarak biraz e, konuşacağım. E, çünkü başından beri biz hep şunu söyledik. Yani bu süreci A K P ve M H P'nin insafına veya lütfuna terk etmemek gerekiyor. Bunun için de mümkün olan en geniş e, katılımla e, bütün e, siyasi temsiliyetlerin bir yerinden tutarak artık bu e, barış meselesine katkı sunması gerekiyor. E, nitekim ilk İmralı görüşmesinden sonra da Hani bu geçmiş dönemde yapılan yetersizliklerden yola çıkarak Sayın Öcalan da özellikle heyete, parlamento içi ve parlamento dışındaki bütün e, siyasi partilere, işte siyasi temsiliyetlere gidilmesi ve mümkün olduğunca e, bütün e, taraflara bu sürecin anlatılarak onların desteklerinin e, istenmesiyle ilgili bir sorumluluk e, da yüklenmişti. E, bu konuda bir e, çaba da oldu ama e, günün sonunda iktidar, e, yani e, Cumhur İttifakı'nı oluşturan iktidar yapısı e, e, söylem ve eylem çelişkisi içerisinde e, tümüyle e, bu e, kendisinden beklenen e, yasal düzenlemelerle ilgili herhangi bir pozisyon almadı. Mecliste çok rahat bir şekilde hani e, bir önceki sürecin akamete uğramaması durumunda çıkarılması gereken yasalarla ilgili bir gündem işletebilirdi. Bunun içerisinde yerel yönetimler yasası var, e, sivil toplum yasası var, işte bir hakikatleri araştırma komisyonunun veya bir barış komisyonu oluşturulması var, bir e, demokratik anayasa tartışmasıyla ilgili bir e, gündem işletme var. E, bunları e, iktidar partisi e, hani e, bir, bir isteksizlik e, veyahut da bir e, e, ne diyelim e, niyetle ilgili bir tutum üzerinden bunları hayata geçirmedi. Ama burada bunlarla ilgili muhalefetin yapacağı çok şey vardı. Muhalefet o gündemi çok işletebilirdi. Yani e, evet, heyetimizin yaptığı görüşmelerde C H P başta olmak üzere diğer muhalefet partileri bir olumlu e, irade e, dile getirdiler.
Hı hı.
Pozitif katkı sunmaya hazır olduğunu belirttiler ama harekete geçme noktasında e, onlar da, yani tümüyle şahsi görüşümü söylüyorum, sınıfta kaldılar. Yani e, bu süreçleri yakından e, bilen e, biri olarak hani böyle e, mış gibi yaparak e, sadece işte günü kotarmaya yönelik böyle birkaç demeçle geçiştirilecek bir sorunla karşı karşıya olmadığımızı hatırlatmak istiyorum. C H P bir toplumsal mutabakat komisyonu önerdi meclis bünyesinde ama bunun gerekleriyle ilgili daha aktif bir pozisyon alabilirdi. Diğer siyasi partiler hakeza, yani demokratikleşmeyle ilgili işte siyasi partiler seçim kanunu, T M K'nın kaldırılması başta olmak üzere yol temizliğiyle ilgili doğrudan harekete geçen ve meclisi de Kürt meselesi ve barış gündemiyle de ilişkilendirerek aktif bir şekilde kendi gündemi altında tutan bir e, pratiği ortaya koyabilirlerdi.
Hı hı.
E, bu konuda da çok ciddi bir e, yetersizlik yaşandığı kanaatindeyim. Ben bu konuda e, yani e, iktidar e, cenahının mevcut durumunu e, bildiğimiz için hani onu belki daha da konuşuruz ama muhalefet e, kanadının yaptıklarına da e, çok ciddi bir samimiyet sorgusu e, getirmemiz gerektirdiği e, taraf, e, taraftarıyım.
Konuşun.
Hangi e, siyasi parti veya işte hangi e, siyasi temsiliyet kendi tabanını gerçekten nihai bir barışa ve yeni bir çözüm sürecine hazırladı sorusunun karşılığı bende yok. Örneğin e, ana muhalefet partisine yakın e, yayın kanallarına bakıyoruz, işte e, televizyonlara bakıyoruz. Yani böyle tümüyle e, son derece sırıtan, acemice bir e, çözüm karşıtı e, dil ve üslup kullanıyorlar. Böyle bir e, toplumsal kesimleri e, sürece hazırlayan, barışa hazırlayan bir e, e, pratik falan görmüyoruz. İktidarın sorun alanı oluşturan ikili hukuk uygulamasına e, e, muhalefet cenahının yayın organlarına baktığımızda ki o bir aynadır diye onu söylüyorum. E, orada da aynı şeyi, şeyi görüyoruz. Yani e, e, gazetecilere baskı yapıldığında eğer siz gazetecilerin kimliğine bakarak, çalıştığı kurumlara bakarak pozisyon e, alırsanız e, o zaman iktidardan bir farkınız kalmaz yani. Ee, özgür basın çalışanları gözaltına alındığında sesiniz çıkmaz. Ee, diğer muhalif e, cenaha e, bu baskılar yansıdığında haklı olarak tepkinizi üst düzeyde koyarsanız o zaman siz e, hitap ettiğiniz e, toplumsal e, zemini e, bu e, Kürt karşıtlığı veya ikili hukuku aşan demokratik bir zemine e, hazırlıyorsunuz konusunda soru işareti yaratırsınız. E, bu yönüyle diğer e, C H P dışındaki diğer siyasi partilerde de ben e, söylemle eylemin uyuşmadığı kanaatindeyim. E, o siyasi partilerin her biri harekete geçebilirdi, sahaya inebilirlerdi. Kendi toplumsal tabanlarını biraz barışa, biraz çözüme hazırlayabilirlerdi. E, bu anlamda e, böyle e, hani DEM Parti'nin veya işte Kürt halkının e, olası yeni bir müzakere sürecinde e, A K P ve Erdoğan'ın e, siyasi e, ikbal arayışlarına e, katkı sunucu e, bir yönden tanımlanması e, hem çok apolitik bir yaklaşımdır, e, yani politize e, yorumdan tümüyle uzak bir yaklaşımdır, hem de e, niyetle ilgili e, bir e, hususu e, ortaya koyar e, kanaatindeyim. Tam tersine bu süreç e, eğer başarıya ulaşırsa içerideki bu otoriter uygulamaları geriye götürebilecek tek umut pozisyondadır. Bunun dışında bir umut yoktur. A K P'nin veya mevcut iktidarın, mevcut hükümetin otoriter uygulamalarından rahatsızsanız arkasına güç yığmanız gereken, sonuç almayı e, kolaylaştıracak olan e, tek süreç şu anda e, bu süreçtir. Bunun dışında şu anda farklı bir yerden bu e, otoriter e, uygulamaları kırmak mümkün görünmüyor.
Hı hı.
E, o nedenle ben bu yaklaşımı demokratikleşme ve otoriteryenlik üzerinden e, tanımlayarak e, artık e, herkesin biraz tarafını, safını bu doğrultuda netleştirmesi ve e, pratik alanda da çabalarını e, bu yönde bir samimiyete kavuşturması e, taraftarıyım.
Hı hı. Hı hı. Sayın Baluken, tam buradan bıraktığınız yerden e, bağlantılı bir soru sormak